Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz evime, kanalıma. Boğa Burcu arkadaşlarım. Bugün sizin için fal açılımı yapacağım. Hadi bakalım, alın niyetlerinizi sevgili boğalar. Evet, neyse halimiz çıksın falımız. Hadi bakalım. Evet, hadi bakalım. Bakalım falımızda neler çıkmış. Şimdi birazcık sıkıntılarımız, evet bak görüyor musun? Temiz bir ay doğuyor. Sıkıntılarımız biraz gitmeye başlamış fakat yüreğin var ya bak böyle kalbin parça parça olmuş. Yani birileri bu ara birileri kalbini mi kırdı? Birazcık böyle karşında durmuş, sana laf söylemiş bazı insanlar var. Bakar mısın? Yüreğin göz göz olmuş böyle. Şimdi önümüzdeki günlerde böyle ya da şu andan itibaren bile belki de bacaklarında ve kaslarınla ilgili bir sorun mu var acaba? Yani böyle ağrı olabilir. Seni yani böyle seni etkileyecek bir durum. Hani böyle bütün hayatını etkiliyor gibi. Sanki resmen böyle ağrılardan dolayı hiçbir şeye konsantre olamıyor. Hiçbir şeye odaklanamıyor gibisin. Bak hemen şurada. Evet, aslında şurada kocaman bir fil. Bak şurada kocaman bir fil oluşmaya başlamış. Şimdi böyle arkadaş, eş, dost gibi güçlü insanlardan destek göreceksin. Bak şuradaki 5 rakamını gördün mü? Kocaman bir 5 rakamı var. Evet, güçlü insanlardan destek göreceğin aslında bir zamandasın. Şimdi iletişim kurmak, insanlarla işlerini halletmek konusunda çok büyük kolaylıklar olacak önümüzdeki günlerde. Maddi kazançlar elde edeceğin bir zaman senin için son derece şanslısın. Çok güzel iş görüşmeleri yapacaksın. Bakar mısın şurada? Arkadaş ortamın, eş dost, iş görüşmelerin, güçlü insanlardan destek görmelerin falan çok güzel çıkmış. Şimdi burada bir 7 rakamı var. Gördünüz mü? Bak şurası. Şimdi belki de ayın 7'si gibi olabilir. Şimdi böyle birazcık senin için fazla sorunlu olabilir. Bakar mısın? Biraz senin için fazla sorunlu olabilir. İş hayatıyla ilgili konularda işte böyle fazla yükler almak, biraz arkandan konuşulmalar var. Bunlarla yüzleşmek birazcık sorunlu olabilir. Yani böyle fazla sorunlar yaşayacaksın gibi bir durum var o gün. Ama sakinliğini korumalısın. Arkadaş ilişkilerinden gelen, önümüzdeki günlerde ise arkadaş ilişkilerinden gelen faydalar var. Yani böyle ama bak bir şu kişiyi görüyor musun? Bak elinden tutmuş seni böyle yukarılara doğru çıkartıyor. Şimdi bak bir arkadaşın tarafından kandırılabilirsin. Dikkatli ol. Evet faydaları var ama bir arkadaş tarafından kandırılmak, bir arkadaş tarafından dolandırılmak gibi bir durum yaşayabilirsin. Temkinli olmanda fayda var. Şimdi çok fazla sosyalleşeceksin. Bak böyle yeni insanlarla tanışacaksın. Hayatına yeni insanlar girecek ve gerçekten çok faydalarını da göreceksin bu insanların. Şimdi Ayın 10'u gibi falan da böyle güzel iletişimler, yani böyle bir takım projelerin varsa iş konusuyla ilgili bunları gizli tutman lazım. Her işini bak hep diyorum ya, işini gücünü gizliden gizliden hallet, hiç kimseye bir şey söyle, her şeyini gizli hallet. Çünkü gerçekten nazara, göze çok açıksın, her yaptığın şeye de göz değebilir. Şimdi böyle kardeşlerinden gelecek olan destekler <clears throat> ve böyle evet görüşmelerini, projelerini, hani ne iş yapmak istiyorsan bunların hepsini gizli tutman gereken bir zamandasın. Yani böyle kendi şansını kendin yaratacaksın ve zaten de çok şanslı bir döneme giriyorsun. Evet, bereketin, şansın kendiliğinden açılıyor yani bak. Evet, arkadaşlarından gelecek olacak desteklerin var. Böyle dileklerine ve arzularına kavuşmak için de çok güzel sürpriz, yani çok güzel günler var. Çok güzel sürprizler var önümüzdeki günlerde sana. Şimdi başarılı bir süreçten geçiyorsun. Evet, çok emek verdin, çok çalıştın. Şu anda yani böyle çok başarılı olduğun bir işin var ve bunun meyvesini yemeye başlayacaksın işte. Şimdi böyle olgun ve aklı başında insanlardan destekler alabilirsin. Onlar sana yol gösterebilir, destek alabilirsin. Önümüzdeki günlerde bu yeni tanıştığın insanlarla kalıcı dostluklar kurabilirsin. Zaten bak çok mutlu olduğun şeyleri de anlatma. Yapmak istediğin, olmasını istediğin işlerini de anlatma. Gerçekten nazara çok açıksın. Bak nazara uğrayabilirsin. Şimdi böyle dileklerin, umutların gerçekleşiyor. İşte böyle nasıl söyleyeyim, patronlarla ilgili bir haksızlığa uğruyorsan ya da böyle eşinin ailesinden ya da aile büyüklerinden bir haksızlığa uğruyorsan çok güzel destekler de uğruyor olabilirsin ama güzel destekler göreceğin de bir zamana giriyorsun. Şimdi böyle sahte dostluklara artık gerçekten tahammülün yok. Tahammül edemiyorsun. Sosyal çevrende sahtekar, böyle yalancı, sözünde durmayan insanları istemeyeceksin artık hayatında. Aslında sosyal çevren çok kalabalık ve bunun üstüne yeni insanlarla da tanışacaksın. Bak görüyor musun? Buradasın. Bak birazcık sırtın görüyor musun? Biraz böyle belinin böyle kamburun çıkmış gibi duruyorsun. Neden? Çünkü sırtında taşıyamayacağın kadar çok yükler var. Şimdi böyle evet yalancı, sözünde durmayan insanları istemeyeceksin hayatında. Çok güzel çocuk, eğer evlat sahibi olmak istiyorsan çok güzel bebek haberleri alabilirsin. Ya da böyle evlilik çağında çocukların varsa onun mürüvvetini görmekle ilgili çok güzel haberler alabilirsin.
Yani nişan, nikah, düğün gibi kutlamalar var. Eğer sen bekarsan ve evlenmek istiyorsan bununla ilgili de çok güzel gelişmeler var. Bir hayalin gerçek olacak hemen önümüzdeki günlerde. Sosyal çevrenle ya da özel hayatınla ilgili gerçekten önemli sorumluluklar alabilirsin. Bu hafta herkese yol gösteren kişi sen olacaksın. Özel hayatında ya da çocuklarla ilgili konularda sorumlulukların artmış. Bak artık sana ağır geliyor. Görüyor musun? Sırtının kamburu çıkmış. Şimdi bir konuda liderlik yapacaksın dostlarına ya da böyle ailene. Çok hayal ettiğin şey neyse onun artık sonuna geldin. Evet, bu hafta sezgilerin inanılmaz derecede, yani böyle inanılmaz derecede güçlü ve motivasyonun da çok güçlü. Doğru olduğunu bildiğin hiçbir konuda geri adım atmamalısın. Ciddi ilişkiler için eğer hayatında kimse yoksa, ciddi ilişkiler için de ayın 14'üne kadar o kadar çok şanslısın ki çok güzel zamanlar. Şimdi artık bu önümüzdeki günlerde artık hayatında çok az insan isteyeceksin. Yani işte böyle seni yoran, sana sıkıntı veren arkadaşı, dostu, onların hiçbirini istemeyeceksin hayatında. Bakar mısın zaten sırtın iki büklüm olmuş yükleri taşımaktan. Hani bu senin ailen olabilir, arkadaşlarından dolayı olabilir, birazcık sıkıntılı durumların var. Şurada birileriyle bir tanışmalar yaşayacaksın ve eline geçecek bir maddi açılardan da güzel rahatlamalar yaşayacaksın. Mart ayı aslında sana çok da iyi gelecek. Hadi bakalım tabağımızı dökelim. Evet. Hemen burada bakar mısın? Hanenin içi kalabalık bir kere. Hanene bayağı gelecek olan kalabalıklar var. İşte nişan, düğün gibi bir şeyler olabilir bu. Bakar mısın? Hemen böyle sosyal çevren de zaten çok geniş ve kalabalık. Sürekli böyle kalabalık insanların arasındasın. Şurada bir yılan yakalamışsın, bir düşmanını yakalamışsın. Onu alt edeceksin, hiç merak etme. Şurada biriyle karşılıklı bir konuşma yapıyorsun. Bak kafanızın üzerinde bir iş var. Bir işle ilgili biriyle bir konuşma yapıyorsun. Bak bu insan senin arkadaşın olabilir. Dikkat et. Dolandırılma. Dikkatli ol, çok dikkatli ol. Ve böyle bu konuştuğunuz iş neyse, senin için eğer hayırlı olacak bir işse de kimseye söyleme. Yılanlarını görüyor musun? Etrafın yılan çıyan dolu. Çok kıskanç insanlar var etrafında. Senin bu kadar rahat olmanı hazmedemeyen insanlar da var. Şurada bir sonsuzluk işareti çıkmış. Demek ki böyle sürekli, sürekli arkası gelecek olan bir para alacaksın. Hayatında ani gelişmeler, insanların gerçek yüzlerini görmen, ona göre tedbirler alman, kimi insanları hayatından çıkarman ve burada yeni tanışacağım bir bayan var. Bakar mısın? Şöyle düz saçlı, güzel yüzlü bir bayan. Bak böyle oturmuşsun, hatta sen ona sarılmışsın gibi görünüyor. Bir dostun sayesinde tanışacaksın bu bayanla. Bak o da arkanızda duruyor.
Evet, burada yine birileriyle kafa kafaya vermişsin. Bak şimdi burada iki kişi sanki böyle bir tartışma yaşıyorlar. Burada da sen varsın, bunları ayırıyorsun. Şimdi sosyal çevrende insanları yönlendirme, hani böyle onları yönlendirme, yol verme gibi durumların olabilir. Burada bir yılanı tutmuşsun resmen bak. Bir yılan burada, bir yılan burada. Yılanları yakalamışsın. Bunlar sana zarar veremiyorlar ama arkandan konuşuyorlar. En azından kim olduğunu biliyorsun. Burada bak bir mektup gibi bir şey açmışsın, okuyorsun. Demek ki bir evrak, resmi makamlardan beklediğin bir evrakın varsa gelmiş okuyorsun. Bak bu senin dileğin, tamam mı? Bu bir ev konusuyla ilgili. Mahkemelik olduğun bir durum olabilir. Bir ev durumu olabilir. Bununla ilgili bir evrakın geliyor. Bak böyle kanatlanmışsın. Demek ki bu senin dileğin, çok istediğin bir şey olabilir. Onda çok güzel başarı var. Hemen burada kocaman bir yunus balığı. Bak görüyor musun? Maddi açılardan çok güzel rahatlamaların var önümüzdeki günlerde. Aydınlık kapılar açılıyor önünde. İki tane tertemiz uzun yola gidebilirsin. Böyle de bir durum çıkmış. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar olsun. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.